Feriköy Latin Katolik Mezarlığı, İstanbul'un merkezinde, yüksek duvarların ve kalabalığın içinde gizlenmiş bir sessizlik adasıdır. Geçmişi bin sekiz yüz elli üç yılına kadar uzanan bu köklü tarih, buranın yalnızca bir gömü alanı değil, aynı zamanda Osmanlı'dan Cumhuriyet'e çok katmanlı, çok kültürlü bu bilge kentin tanıklığını taşıyan bir hafıza topografyası olarak karşımıza çıkar. Sayımız küçük, hafızamız büyük. Definler ve ritüeller, her geçen gün azalan Latin Katolik cemaatin varlığını her şeye rağmen hala koruduğunu ve dirençle ayakta durduğunu gösteriyor. Her defin, toprağa bırakılan bir bedenin ötesinde hafızanın, kimliğin ve hala buradayız demenin dile gelişidir. Zaman aşındırır, hafıza korur. Yüzyılı aşkın bir süredir unutulmuş olan anıt mezar geleneği burada yeniden hayat buluyor. Orlando Carlo Calumeno'nun kendisi ve ailesi için yaptırdığı bu anıt mezar, geçmişle bağ kurma, hafızayı tazelemek ve her şeye rağmen hala buradayız diyen fiziki bir simge. Gömülmüş gibi görünen gelenek aslında hiçbir zaman ölmedi. Sadece yeniden hatırlanmayı bekledi. Aidiyet, kimlik ve göç. Biz kimiz ve neden buradayız? Zorunlu göçün getirdiği bu soru, aidiyetin yitimi ve kimlik arayışının yankısıdır. Topraklarını, köklerini geride bırakmak zorunda kalanların kimliği bu eksiklik üzerinden şekillenir. Sürgün, yalnızca göç değil, hafızada, dilde ve kimlikte kapanmaz bir yaradır. Göç, sürgün, sığınma, aidiyet ve kimlik arayışında ölümle yüzleşme. Genel itibarıyla azınlıklar, özelde Latinler, yüzyıllar boyunca bu toprakların İstanbul'un çok kültürlü yapısının asli unsurlarından biri oldular. İstanbul'un kimliğine her alanda ciddi katkılar sundular. Ticaret, sanat, mimari ve sosyal yaşamda bıraktıkları izler, kentin belleğini zenginleştirdi. Ancak politik, dini ve toplumsal nedenlerle bu topraklardan koparıldılar, terk etmeye zorlandılar. Bu gidiş sadece insanlarla sınırlı değildi. Bir yaşam biçiminin, bir kültürün, ortak hafızanın ve birlikte yaşama iradesinin kaybıydı. Komşularımız, iş arkadaşlarımız, dostlarımız nerede? Bugün bu boşluğu neyle doldurduğumuz, zengin ortak kültürün nereye evrildiğini ve sonuçlarını görmek çok zor değil. İç düşman ilan edilen azınlıklar bu topraklarda yalnızca göçe zorlanmadılar. Kutsalları da çeşitli zamanlarda şiddetin ve vandalizmin kurbanı oldu. Bu mezarlıkta saldırıya uğramış heykeller, ikonalar, yalnızca taşlara vurulmuş darbeler değil, belleğe, kültüre ve ortak yaşama yönelmiş şiddetin izleridir, ironiktir. Kaybolmadı, yalnızca saklandı.